Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. yedinci ciltteyiz ve bin dört yüzüncü hadis-i şerife geldik. Ve anhu, yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhu kâle, Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, erani, kendimi gördüm, yani rüyada, el-leylete gece, indel Kâbeti, Kabe'de, fil menami, evet rüyada Kabe'nin yanında gördüm. Menam rüya demek. Feiza birden raculun bir adam belirdi. Ademu. Adem neydi? Esmer demekti. Esmer bir adam. Ke ahseni ma yura min udmir rical. Yani e, bu e, esmer insanlardan görülenlerin en güzeli. E, yani en güzel bir esmerliği olan birisiydi. Tedribu burada e, sarkmak manasında. Limmetuhu saçı. Evet, saç manasında. Saç neydi? Şair demek. Burada limme kelimesi kullanılmış. Beyne menkibeyhi. E, evet, menkibeyhi e, iki omuzu arasından. Evet, burada racil demiş. E, eşşar yani yeni taranmış saç. Yeni taranmıştı. Yakturu e, damlıyordu. E, re'suhu başı damlatıyordu. Maen e, su damlatıyordu. E, vadı'an yedeyhi ellerinde koymuştu. Ala menkibey e, raculeyni iki adamın e, iki omuzuna, birini bir adamın omuzuna, diğerini başka diğer adamın omuzuna. Ve huve yatufu bil beyti ve Kabe'yi tavaf ediyordu. Fekultu dedim, men hâze, bu kimdir? Fekalu dediler, hâzel mesihu İbnu Meryem. Bu Meryem oğlu Mesih'tir dediler. Sümme ra'eytu raculen, sonra bir adam daha gördüm. Ve ra'ehu ca'den katıtan. Evet, onun gerisinde, yani ondan sonra arkada bir adam. Ca'den katıtan, bu e, yani kıvırcık saçlı demek. Katıten fazlaca kıvırcık saçlı, Sudanlıların saç şekline caden denmiş. E, Avara e, ve gözü ise e, aver, e, pörtlek, pörtlek veya e, sakat. E, hangi gözü? Aynil yumna, sağ gözü. Ke eşbehi men ra'eytu e, bibni e, Katan. Yani İbni e, Katan'a İşte çok benzeyen birini gördüm. İbni Katan için e, şerhte ne demiş? Hazreti Hatice annemiz onun teyzesi oğluydu e, demiş. Vada'an yedeyhi, yine bu gördüğüm kişi diyor, elini koymuştu, ellerini. Ala menkibey raculin, bir adamın iki omuzuna koymuştu. Yetufu bil beyti, o da tavaf ediyordu. Fekultu, dedim, men hâzâ, bu kimdir? Kalu, dediler ki el Mesihud Deccal. Bu ise Mesihud Deccal'dir dediler. Evet, yukarıda bakın El Mesih İbni Meryem, burada ile El Mesihud Deccal. İkisinin manası tabi birbirinden farklıydı. Bunu daha önceki bin üç yüz doksan üç numaralı hadiste söylemişti. Ee, peki şöyle geldik. Bu e, burada bakın İbni Katan e, Huza kabilesinden olup İslam dininin zuhurundan evvel ölmüştür. E, onun e, Abdüluzza'nın anası Hüveylid kızı Hale'dir. Dolayısıyla Hazreti Hatice İbni Katan'ın teyzesi e, oluyor diyor. Teyzesinin oğlu dedik, teyzesi oluyormuş. bin dört yüz bir ve anhu radıyallahu anhu e, fi rivayetin, yine Abdullah bin Ömer'den gelen bir rivayette, uhra başka bir rivayette, kale dedi ki la vallahi ma kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, e, peygamber demedi diyor. Li İsa, İsa için ahmer, kırmızı çehrelidir demedi. Velakin ancak kale e, ne dedi? Beynema ene naimun. Ben bir kere uyumuştum. Etufu bil Kâbeti. Rüyamda Kabe'yi tavaf ediyordum. Feyza raculun Ademu. E, evet, esmer bir adam gördüm. Septuş şa'ri. Yani saçı salı verilmiş. Yani e, düz e, olarak sarkmış. Yuhada beyne e, raculeyni. İki kişi arasında yuhada dayanarak, yani onlara dayanarak e, ve e, işte o sağa sola bakın ne diyor? İki tarafa yalpalayarak tavaf eden birisi. Yentufu ra'suhu e, maen diyor, başı su döküyordu. Yukarıda yakturu diye geçti. Burada yentufu aynı manada gelmiş. Ev veya yuhraku ra'suhu maen. Evet, başı su akıtıyordu. Yani başından su akıyordu. Fekultu dedim men hâzâ, bu kimdir? E, kalu dediler ki İbnu Meryem. Bu Meryem, o Meryem'in oğludur dediler. Fezehebtu ve e, gittim e, eltefitu, yani ona iltifat etmek üzere gittim. Feiza raculun e, ahmeru cesimun.
E, ve e, tam o sırada diyor raculun ahmer, kırmızı bir adam, kırmızı yüzlü e, ve e, cesim, yani uzun boylu, yine ca'dur ra'si, başı kırm- kıvırcık saçlı, averu aynihil yumna, e, sağ e, gözü sakat veya pörtlek, e, keenne aynehu, sanki gözü e, inebetun tafiye, e, yani e, dışarı çıkmış iri bir üzüm tanesi gibiydi. Kultu men hâzâ, bu kim dedim. Kalu bu hâzâ deccal. Bu deccaldir dediler. Ve akrabun nâsi bihi şebe, e, şebehen İbn-i Katan. İnsanların ona en fazla benzeyeni de İbn-i Katan'dır e, dedi. bin dört yüz ikinci hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle Semi'tu, işittim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yekulu, şöyle derken ene evlen nasi, ben e, bir İbni Meryem, Meryem'in oğluna en layık, en uygun, yani ona en yakın olan insanım. Vel enbiya'u, peygamberler, evladu allatin, evet, e, peygamberler e, allat, e, anaları ayrı, babaları bir evlatlar. Anaları ayrı, babaları bir evlatlardır. Leyse beyni ve beynehu nebiyyun. Yani benimle İsa arasında da peygamber e, yoktur e, buyurdu. bin dört yüz üçüncü hadis-i şerif ve anhu radıyallahu anh kâle e, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ene, ben evlen nasi bi İsa ibn Meryem fi dünya vel ahire, dünyada ve ahirette Meryem oğlu İsa'ya en e, yakın olan insanım, insanların en yakınıyım. Vel enbiya'u, peygamberler ihvetun, e, nedirler? Kardeştirler. Li e, allatin, baba bir kardeştirler. Ümmehatuhum şetta, yani anneleri ayrıdır, babaları birdir ve dinuhum vahid, dinleri de birdir. Yani tevhid dinidir. bin dört yüz dördüncü hadis-i şerif ve anhu, yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Ra'a İsa ibn Meryem raculen. Ee, Meryem oğlu İsa e, bir adam gördü. Yasriku, hırsızlık yapan bir adam. Fekale lehu, ve ona dedi ki Esarakte, sen çaldın mı? E, dedi. E, kale kella, hayır. Vallahi lezi la ilahe illahu.
E, yani e, işte ibadete layık e, ilah olmayıp yalnız kendisi layık olan Allah'a yemin ederim ki kendisinden başka ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki hayır dedi. Fekale İsa, bunun üzerine İsa e, amentu billahi, Allah'a iman ettim. Yani e, onun adına yemin edeni tasdik ettim diye bakın burada bir açıklama vermiş. Ve kezzebtu ayni, kendi gözümü de tekzip eylerim. Gördüğümü de yalanlarım, e, yani yalan sayarım demiştir. Çünkü karşıdaki kişinin yemini çok büyük bir yemin oldu. bin dört yüz beş An Ömer radıyallahu anh kâle, dedi ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, şöyle derken işittim. La e, tuturuni kema etrati en nasara ibne Meryem. Evet, ne yapmayın? La tutruni, e, beni övmede aşırı gitmeyin. E, işte Hristiyanların Meryem oğlunu övmede aşırı gittikleri gibi. Fe innema, ancak ene ben abduhu, onun kuluyum. Fekulu, deyin ki Abdullahi ve Resulü. Yani benim için ne deyin diyor? Allah'ın kulu ve e, Resulü deyin e, buyuruyor. E, evet şöyle e, Buhari'nin bundan sonra Ebu, Ebu Musa el-Eşari'den rivayet ettiği şu hadisin tercümesini söyleyeceğiz diyor. E, Efendimiz buyurmuş ki kişi cariyesini güzel bir surette terbiye ve güzel bir şekilde talimine özen gösterir. Sonra da onu azatlayarak nikah edip evlendirirse o kimseye iki ecir vardır. Bir kişi de İsa'ya iman eder, sonra bana iman ederse buna da iki ecir vardır. Bir köle de efendisinin emirlerine muhalefetten çekinir, efendilerine itaat ederse bu da ecre nail olur e, buyurdu. Evet, burada e, kalalım. E, İnşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.